Merhabalar yükselen kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Merkür Retrosu'nun sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Merkür 4 derece Başak Burcu'nda retrosuna başlayacak. 21 derece Aslan Burcu'na kadar retro edecek. İlk önce sizin 8. eviniz, daha sonra 7. eviniz ihtiva altında. 8. evde gerçekleşen retro hareketi 4 Ağustos ve 15 Ağustos arasında gerçekleşecek. Maddi konularla ilgili beklenmedik borçlar, borçlar veya kredilerle ilgili aksaklıklar veya beklenmedik bir trafik cezasının ya da trafik sigorta borcunun tekrar hayatınıza girmesi ve bununla ilgili uğraşlar verebilirsiniz. Ameliyatsal bir sürecin tetiklenmesi ve buna bağlı olarak sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Eş kaynaklarında gerilemeler ya da eş kaynağın eşinizin size aktardığı parayla alakalı problemler yaşanabilir. Maddi kazanımlarının daha çok sizden dışında, yani başkalarının kazandığı paraların size aktarılması konusunda problemler olacağı için mirassal gündemlerin tetiklenmesi ve buna bağlı olarak biraz canınızın sıkılması gibi bir durum söz konusu da olabilir. 15 Ağustos sonrası 7. evinize geçen bir retro hareketi var. Yani ikili ilişkilerle ilgili iletişim problemlerinin tetiklenmesi, eski partnerlerin tekrar hayatınıza girmesi veya eski partnerlerle ilgili aldığınız haberlerin canınızı sıkması gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu dönemde eşinizle, partnerinizle veya flört ettiğiniz insanlarla alakalı iletişim problemlerinin çok üstte olmaması için kendinizle ilgilenmenizi, kendinizi revize etmenizi, kendinizle alakalı düzeltmeniz veya kendinizle ilgili bir şeyleri halletmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Bu noktada ortaklı işlerle ilgili anlaşmalar ve imzasal konularla ilgili de problemler yaşayabilirsiniz. Hukuksal bir işin, sen ve benim arasındaki bir problemin hukuka yansıması ve bunun sizin canınızı sıkması gibi bir durum söz konusu da olabilir. Evet yükselen kovalar, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu retronun hepimize en iyi şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.